Yarın oynayacağız Hogwarts'ı. Hogwarts yarın. Ee, şunu izleyelim hemen. En zengin Türklerin favori yemeklerini denedik. Bu Kemal var mı burada?
Laraday day di day da da doy li day da day doy. Sen olacaksın öyle mi açan?
He?
Olacaksan zaten ne izleyeceğiz ki?
Bakalım. Ben Gözde'yi ablamla küsüm. Benim ee, ev vlogumda bana az puan verdi.
Dur şimdi bir dur, coşma bir dur ya.
Yemek geliyor. Aman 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 kim geliyor?
Ya bir dur.
Kral geliyor.
Nereden biliyorsun yemek olduğunu?
Ha, aynen kurgu, aynen Burak, aynen.
Abi bölümümüze bir soruyla başlıyoruz.
Başlayalım.
Diyelim ki Türkiye'nin en zengin insanlarından birisi oldun. Masayı en sevdiğin yemeklerle donatacaksın. Masada ne olurdu abi?
Ha.
Yani çok
Bu abla bana iyi puan vermiş. Bu ablayı seviyorum.
param olması demek midemin aşırı derecede büyük olduğu ve her şeyi yiyebileceğim anlamına gelmediği
Oo, bu Kemal Dis bu arada direkt.
için yine normal sevdiğim yemekler olur herhalde yani.
Mantı.
Ekstrem ne olabilir? Deniz mahsulleri olur büyük ihtimalle.
Yani böyle çok güzel Türk yemekleri olurdu bence. Yani hani böyle çok zor yapılan oluyor ya işte. Ya zor da ben yapamadığım için yani iyisinin zor yapıldı. Karnıyarık,
Arda bu sabah sabah bu libido, libido yüksekliği ne amına koyayım, yayına geldin anda yerim seni bebeğim filan. Bir sakin ol, saat öğlen iki daha ya.
pilav, işte o tarz.
Karides, kalamar.
Allah Allah.
Hep istediğim kadar yiyemedim onlardan.
Ve porsiyonları küçük onların genelde.
Çok da küçük oluyor bir de herkes birlikte yani hep bana da sıra gelmiyor.
Ben bu abiyi de seviyorum.
Sushi'ye patates kızartması, patlıcan söğürme, <laughs> et.
Yok vallahi.
Çok et. Üst üste et.
Şimdi bugün senin abi.
Ne çıkacak bu bölüm abi? Masayı donatıyoruz.
Hayır hayır.
Menüyü söylüyoruz.
Hayır.
Evet.
Türkiye'nin en zengin insanlarının favori yemeklerine tepki vereceğiz.
Hı. Hadi bakalım.
Kimle başlıyoruz biliyor musun?
Acun.
Hayır. Murat Ülker'le başlıyoruz.
Ha, şeyin sahibi eti.
Yıldız Holding Yönetim Kurulu Başkanı kendisi
Hı hı.
Niye ya?
ve beş nokta dört milyar dolarlık serveti varmış.
Allah daha çok versin.
En sevdiği yemeği getiriyorum abi şimdi sana.
Bisküvit.
Hazırsan. <laughs> Ülker çikolatalı gofret.
Kuzu şiş. Vay, biliyor biliyor. Ya, bu baba işte yani. Yiyeceksin yani, anladın mı? Ne öyle yok. Geçen de izledik. Dünyanın en zengin insanları dedik. Adam orada ne içiyor yani ya? Değişik bir şey yiyor amına koyayım. Bu ya.
Oo. Oh oh oh. Oo, bayağı bir şeyler gelmiş gibi ha.
Koku var mı hiç? Geliyor mu?
Var var.
Karnıyarık kokuyor. Hayır. Alacağım. Domates var. Yağ var.
Ya bunlar domates kadar bir şey değil.
Kıyma var.
Açıyorum.
Açalım efendim bakalım.
Aa.
Lavaş az kabul etmiyorum. Oraya üç dört tane lavaş olması lazım orada.
Ağzım sulandı.
Dur kız ne oluyor?
Oo.
Abi bu nedir böyle? Kebap dedik kebap çıktı gerçekten lan.
Bir de bir tane lavaş mı olur ya?
Gelmeden önce arayıp seni demiştim.
Normal kebap çıktı. Değil.
Kebap mı oğlum o?
Şey,
Nasıl ya? Kuzu şişi yanında pilav mı veriyorlar genel olarak? Ben
şey kebap değil. Ne bu?
bulgur vermiyorlar mı ya?
Şiş. Et şiş.
Şiş, evet.
Bu yanlış bu.
Kendisi kuzu şişi çok severmiş. Yanında da pilav.
Şey soracağım.
Buyurun.
Eliyle mi yiyor acaba?
Ha pardon ya. <laughs> Özür dilerim. Abi Murat Ülker'in en sevdiği yemek kuzu şiş ve pilav imiş.
He, sevdiğiydi doğru amına koyayım.
Abi vallahi gerçekten o, onun tercihinden ötürü çok mutlu oldum yani şu anda.
Yanında da yani yanındakiler de efsane de.
E, yanındakiler değil abi, sadece pirinç pilavı ve kuzu şiş.
Pilav büyüktür ol baba ya harbiden.
Biz alınca da biz böyle yanındaki ekürleriyle geldi.
Oğlum bunları koymasaydın o zaman. Şey derse hayır ben soğan sevmiyorum alerjim var. Ya da bundan yola çıkarak birisi soğan servis edip harbiden alerjisi varsa ve öldürürse onu.
Abi böyle bir ama tabak getirmişsin şimdi ben bunu bitirmeden gönderemem.
Olmaz tabii canım.
Ayıp olur.
Ayıp olur abi.
Bir bölümü durduralım.
Öyle.
<laughs> Kaldığımız yerden devam edelim.
Ne bildirimi geliyor ya?
Hmm.
Bakın. Vallahi fişekmiş ya. Kuzu zaten en sevdiğim şey benim.
Çok iyi.
Sever misin?
Sevmez miyim ya? Kimi insan kuzu sevmiyor. Bu arada.
Evet, şey kokuyor falan diye değil mi? Aynen.
Ama bence doğru pişirildiğinde kokmuyor.
Murat Ülker Forbes dergisi tarafından Türkiye'nin en zengin insanı olarak seçilmiş iki bin yirmi bir yılında. Ve bak bak ya ne karışımlar yapıyordu. Sade de yemiyor yani.
<laughs> Sen anlat, ben dinliyorum.
<laughs>
<laughs> bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ailesiyle birlikte çıktığı ilk yurt dışı gezisinde abi asla unutamayacağı bir tat denemiş. Uçaktayken et şiş ve pirinç pilavını sipariş vermiş ve bu ikilinin tadını o kadar çok beğenmiş ki asla unutamamış ve favori yemeği olarak kalmış abi o günden sonra.
Şehriyeli miymiş peki mesela? Bu şehriyeli.
altmış, yetmiş sekiz, seksen iki, doksan sekiz, iki bin on sekiz, elli üç yıl.
Yani çok iyisin.
Nasıl hesapladım? Değil mi?
Efsanesin. Sayısalcı mısınız beyefendi?
Evet, belli ettim değil mi biraz?
Evet. Yani favori yemek olur mu? Olabilir ya.
Bunu da aslında bıçakla yiyemezsin yani.
Çok güzel.
Bunu alacaksın o çatalı. Tak bir tane pıt gitti o. O kesilirse onun tadı kaçıyor gibi oluyor yani. Onu tak edeceksin ya ona.
O neydi elma falan? Steve Jobs elma.
Vallahi.
Bravo.
Vallahi bir, bu ya global ünlüler vizyonsuz ya.
Hı? Hı?
Vallahi vizyonsuz yani.
Bir dakika ben bunu yiyeceğim öyle konuşacağım.
Onu bir lavaştan ısıracaksın.
<laughs> Ona karar verdim.
Bak canım çekti Allah kahretsin.
Hatta bir dakika.
Vallahi. Bak ya oğlum yok, Murat Ülker onu sevmiyor Murat Ülker. Murat Ülker onu seviyor mu? Niye içiyorsun?
Niye şey? Hmm, o kola turkası. <laughs>
Ya ne var ne var?
Abi bak bundan önce de çekimleri oldu. Her birinden birer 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 birer. <laughs> Bir türlü doymuyorsun ya.
Gel. Bir sürü var. Ben daha yiyeceğim zaten herhalde.
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Yumuşacık, evet.
Bir tane daha.
Yorum.
Ha?
Merto on üzerinden kaç puan veriyorsun?
on.
on mu?
Vallahi vereceğim ya. Ben bundan daha iyi bir yemek yiyeceğim zannetmiyorum şu anda.
Ben buna altı veririm. Daha güzel şeyler gelecek bence. O yüzden.
sekiz.
sekiz puanlık bir favori yemek.
sekiz gider abi, evet.
Evet.
Ya içinde daha bir sürü lezzet var.
dokuz. Yanında patlıcanlı bir şey de olsaydı on bir.
İkinci kişiye Geçiyoruz abi.
Ay çok güzel. Zenginlerin yemeklerini yemek ne güzel ya. Kebap, et mi? Steve Jobs'a bak, elma yiyor anasını.
Aynen.
Diğeri hamam böceği.
Acun Ilıcalı'ya geçiyoruz.
Oo, <laughs> açıyorum.
Ne bekliyorsun mesela Acun'dan?
Çok düz bir yemek bekliyorum. Ne bileyim şey bile olabilir. Pilav üstü kuru.
T V sekiz ve T V sekiz buçuk kanallarının sahibi, Exxen platformunun sahibi ve Hollanda futbol takımı olan Fortuna
Ulan ben geçen yanlış bilgi verdim bizimkilere. Ben Brezilya'da takım aldı zannediyordum. Hollanda'ymış ya.
Sittard'ın başkanı kendisi. Kendisinin serveti iki yüz milyon dolar imiş abi.
Ne Yalancı.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Hemen.
Bir dakika. Ne kaç dedi?
Exxen platformunun sahibi ve Hollanda futbol takımı olan Fortuna Sittard'ın başkanı kendisi. Kendisinin serveti iki yüz milyon dolar imiş abi.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Hemen geçiyorum yemeğine.
Ay Acun suşisi. Aa, cağ kebabı mı? Erzurumlu.
Daha gelirken ağzına attığına göre, hapur hapur da yediğine göre senin de sevdiğin bir şey.
Kokmayan bir şey seviyor <laughs> herhalde.
Açıyorum.
Aç. Ondan geri sayalım mı?
Şey, <laughs> acı gibi yapalım orada.
Aynen.
Açıyorum. Açtım.
Dürürüdün.
Olur.
Oo abi. Hı hı.
Keselim mi? Yenir.
Zeytinyağlı değil mi?
Zeytinyağlı yaprak sarma.
Çok.
Çok severiz.
Manyak bir şey o yani.
Bu da çok vizyonlu bir hareket.
Evet.
Limonla sıkıyorum.
Oo. Sıkalım abi.
Bayağı iyi.
Hmm, hmm, hmm. Ama Türkiye'nin
Bak o bıçakla yenmez ama o bıçakla yenmez ki ama o.
bence yüzde yetmişi sever bunu ya.
Bak gerçekten.
Ya tek atmanız lazım bunlara ya.
Evet. Yani kelimeler kifayetsiz.
Abi bizim toprakların en büyük bereketlerinden bir tanesi.
O elde olması lazım. El de tat veriyor ya.
Bak başka yerlerde de bağlar var o kadar. Başka ülkelerde de. Yaprakları nasıl kullanıyorlar acaba onları?
Bir de yoğurt yoğurt harbi. Of lan.
Evet. Yani farklı hakikaten yani.
Müthiş abi, çok güzel.
Şimdi Acun Ilıcalı ile ilgili şöyle ilginç bir bilgi bulduk efendim. Onu söyleyelim. Acun Ilıcalı'nın uyku düzeni gerçekten çok enteresanmış. Kendisi her gün sabah beşte uyuyup beş saatlik uykudan sonra onda uyanıyormuş. Ve uyanır uyanmaz reytingleri kontrol ediyormuş. Haftanın en büyük stresi kendisi için reytinglermiş. Ne yaptın oğlum? Yedin mi hepsini?
Yo, duruyor şimdi.
<laughs> Ya bırak.
Soğumasın diye.
Hayatın en, en büyük stresi reytinglermiş kendisinin.
Efe de böyle ha bak.
Şu böyle stresler var yani insanda.
Normal değil mi?
Normal tabii.
Hani öyle para kazanıyor ya belki.
İşi bu.
Sonrasında akşama doğru altıda tekrar uyuyup bir saatlik uykudan sonra yedide uyanıyormuş. O bir saatlik uykuyu benim için en büyük zevklerden birisi olarak tanımlıyormuş kendisi abi.
Dahilerinki gibi. Öyle bir gerçek var. Çok zamanlı ve kısa aralıklı uykuların getirdiği bir enerji var yani.
Böyle
O zaman ben de mi şimdi şey oluyorum? Mesela ben bugün dört buçuk saat uyudum ya. Hani ben de mi şeyim böyle?
uyku düzeni varmış.
Ben de kesin ileride zengin olacağım.
Tövbe estağfurullah.
Neden biliyor musun? Ben de gün içi uykularına bayılırım.
Niye gün içinde uyuyorsun? Gözdeciğim ya bu bunun belirtisi olmayabilir bak şimdi hayal kırıklığına uğratmak istemem ama on üzerinden abi
On ikisinden.
on.
bu favori yemeğe kaç puan veriyoruz?
on.
Dokuz.
dokuz puan verdik.
Yedi. Ya en sevdiğim yemek olarak.
yedi mi?
Çünkü bu çerez benim için, yemek değil.
Ben söyleyeyim sekiz vereceksin.
Hayır.
dokuz vereceksin.
Yedi.
Ali Ağaoğlu'na geçiyoruz.
Aa, para bizde, <laughs> şöhret
Eşit kaldı.
Tomarlarla, paralarla.
bizde.
Ee, bence balık gelecek.
Balık mı gelecek
Ali abinin servetini de söyleyelim ama.
diyorsun?
Evet, balıklı bir şey gelebilir.
Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı ve kendisi yedi yüz elli milyon dolarlık bir serveti mevcutmuş
yedi yüz elli milyon mu?
şu anda.
Acun'dan zengin mi Ali
Ananı ben de şaşırdım lan. Harbiden.
Ağaoğlu?
Zenginmiş. Hemen en sevdiği yemeği getiriyorum.
Az mı? Oğlum manyak mısın sen?
Büyük para. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum. Yine geleneksel bir şeydir herhalde.
Ben hiç yemedim.
Geleneksel bir yemek, aynen, aynen.
Bir, bir açıyormuşuz Kentucky Fried Chicken falan çıkıyormuş.
<laughs>
Kapuska.
Ha, aynen.
Vallahi muhlama olsun, mıhlama.
Vallahi hiç yemedim lan.
Mıhlama. Bismillah. Bu ne kız? Bu ne?
Ne bu? Ne bu? Ne bu? Çok... Ya ne bu? Kapuska mı? Ne bu?
Aa, kapuska.
Lahana yemeği, lahana yemeği.
Kapuska denir ona.
Lahana mı? Lahana mı ben kaçar.
Ha tamam, kapuska. <laughs>
Aa, severim.
Oo, kapuskayı ben de çok severim ha. Hı hı.
Ben hiç sevmem ya.
Hmm, bunun tuzu az.
Öyle seviyor Ali abi.
<laughs> Tamam.
Çok güzel olmuş. Hmm, sadece bir tık daha az haşlansa belki.
Ha, çok mu kaynamış?
Ee, şeyler biraz... Hmm, <laughs> niye bu kadar eleştiriyorum ki? Gayet güzel, başarılı.
<laughs>
Ya işte bak bu...
Sevmedi bak bak ben
Hayır sevmedi değil. Bak gel yani hafif olmasını bekliyorsun lahana olduğu için ki biraz hafif. Ama arkasından yağ
Ne biliyorsun yemedim demedim mi? Baba lahana sevmiyorum yani. Lahana yok mu içinde işte? O yüzden sevmem büyük ihtimalle yani.
fışkırıyor, anladın mı? Böyle hani.
Vallahi müthiş bir yemek gerçekten ya.
Allah Allah.
Bak bazısı sever bazısı sevmez abi bunu.
Amzik Mete hoş geldin.
Sen seviyorsun.
Ben çok seviyorum. Hmm.
Efendim şöyle ki Ali Ağaoğlu'nun babası da İstanbul'un en ünlü müteahhitlerinden bir tanesiymiş. Bu yüzden çocukluğu inşaatlarda geçmiş kendisinin. Babasının yaşadığı kalp rahatsızlığı sırasında bir süre işlerin başına geçmek zorunda kalınca liseyi yarıda bırakmış. İki yıl içinde de babasından ticari olarak ayrılarak Ağaoğlu Şirketler grubunu kurmuş bu genç yaşında aynen.
Vallahi mı?
Kendisi Trabzon'da olduğu için E, Karadeniz yemeklerine de ayrı bir düşkünlüğü varmış. E, ne olursa olsun Karadeniz yemeklerinden asla vazgeçmez. Her gün farklı yemekler istermiş Karadeniz mutfağından. Ama kilosuna da çok dikkat edermiş. Böyle de bir insan.
Favorisi de bu mu?
E, en sevdiği yemek bu.
Yükün altında insanlar tabii kendilerine dikkat etmek zorunda. E ben bile şurada işin başına oturacağım, beynim zihnim açık olsun diye hakikaten bak sabah ne yediğime çok dikkat ediyorum.
E tabi.
Azıcık
Doğru. Doğru. Her, herkes öyle. Neymiş? Yok. Hamburgermiş, mamburgermiş. Dikkat ediyorsunuz mu hiç yediğiniz şeylere? Allah Allah.
bir bir şeyler yiyorum. Bir tane yumurta yiyorum, azıcık da yulaf ezmesi mesela.
Helal olsun.
Yani Ali Ağaoğlu gibi biriyim yani.
Ben, ben de ya. Vallahi bak ben de diyorum. Ben de öyleyim ya.
<laughs> Nereden ne bağlantı kurdun lan? on üzerinden Gözdeciğim
Bugün ne yedim? Baba bugün ne yedim biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Hindi füme yedim. Yağ yok ha hindi fümede. Yumurta yedim. Salata yedim. Bir tane de ç- şey ekmeği yedim ya. Neydi onun adı? Ee, neydi lan onun adı? Ekmeğin adı neydi o şey ekmeklerin? Kep, kepeğin çavdar. He. Ondan yedim ya. Oğlum hindi füme la üç dört lira lan şeyde. Manyak mısınız oğlum? Neyi zenginliği ya? Bu aç bitir kafasında ya. Bozdum mu ben? Ya lan dur bak chat yazmayın bak yayınlara mı etkiliyor? <laughs>
kaç puan verdik lahana yemeğine?
Sekiz.
Yani çok aslında favori olacak bir yemek değil ama kötü bir yemek de değil. Ortamın bence altı.
Vallahi gelir sahibi şimdi bak ha.
üç veriyorum arkadaşlar valla. Yani çok alakasız. Yağ ile bu hafiflik çok alakasız. Yani bana hiç dokunmadı o şekilde.
dokuz veririm abi. Vallahi mesela şeyden daha çok seviyorum kuzu şişten.
Vallahi.
Ben biraz galiba sebze tarafına
Oğlum bu lan bu lan bu. Oğlum neyi zengini lan bu lan bu lan. Bunu alıp bitirmiyorum bir günde zaten ya. Allah Allah. Siz sala, sabahları salam sucuk yiyorsunuz. Salam sucuk ne kadar amına koyayım? Salam. Bu da Migros sponsorluğu gibi oldu ya. He yiyoruz yüz, yüz bin liraya şeyi. Salamı. Allah Allah. Yemiyorsunuz mu? Sucuk yiyorsunuz mu? Aynı oğlum bak hani bak bundan bile alsam bu da on lira yani ya. Sucuk. Ne yiyorsunuz siz sabah? Sucuk niye yüz kırk bir lira baba? Kilosu niye yüz kırk bir lira bunun ya? Yumurta mı? E ben de yiyorum yumurta, Allah Allah. İki tane de ben yedim la işte. Neyse dur, sponsor olunca devam ederiz buna.
daha kayık birisi oldum ya.
Son bir kişi kaldı.
Ya.
Hmm.
Doymadım da. <laughs> Kim?
Doyamadım sensiz geçen yıllar. Hacı Sabancı.
Hacı.
He.
Hacı.
Demsa Holding Yönetim Kurulu Başkanı, Manisa Denizcilik ve Hayat Tekstil şirketlerinde yönetim kurulu üyesiymiş kendisi. Şimdiki serveti yüz milyon dolar imiş efendim.
Ali Ağa'ndan ve Acun'dan fakir.
Az. Fakir de demiyorum.
Az mı? Ya chat. Vallahi billahi. Durun ya. Oğlum niye siz böyle şaka bağımlısı oldunuz böyle? <laughs>
Şimdi Gözdeciğim. Kendisinin en sevdiği yemeği
Hacı'dan egzantrik bir şey bekliyorum.
ne gibi? Böyle şey, uzak doğu mutfağı falan.
Yani yöresel değil de evet uzak doğu olur. İtalya'dan bir şeyler gelebilir.
Adana kebap geldi. <laughs>
Oo, Luna'nın aşırı ilgisini çekti. Demek ki bayağı etli bir şey.
Nasıl kokuyor?
Yöresel işte oğlum da, ne olsun daha ya.
Etli.
Ne kokuyor?
Sarımsaklı yoğurt kokuyor.
Baba bu, bu lavaşları Burak filan mı yiyor? Yok lan gerçi şeyde lavaş olmuyor ki. Ne ne ekmek oluyordu? Tırnak mıydı? Gerçi bunun altına bir tane lavaş koyuyorlar. Öyle oluyordu bu. Pide. He pide. Burak yiyor bunları galiba. Bak hiç vermiyorlar bunu. Bu nedir ya?
Aa, beklemiyordum.
Beklemiyordun değil mi?
Hiç beklemiyordum.
Önyargılısın, önyargılı.
Ne alakası var ya?
Öyle ya. Yok uzak doğu yemeği, yok İtalyan
Ha aynen.
E öyle severmiş gibi geldi.
bilmem nesi. Adana kebap efendim Hacı Sabancı'nın en sevdiği yemek imiş. Güzel yapılırsa çok lezzetli bir yemek.
Evet.
Gözde, Adana'nın yanında neye gider?
Şalgam.
Evet.
Hadi.
Ha yok, almadım, sordum sadece.
<laughs> Ya salak nedir?
<laughs>
Ya severim. Ama çok acı midemi rahatsız ediyor. Ama acıyı da severim yani sevmediğimden değil. Sen düşme.
Ya sen ne garip bir insansın. Acı mideni rahatsız ediyor ama bir yandan acıyı seviyorsun.
Ama acıyı severim. Evet acıyı severim. Ama midem bir tık şey yapıyor yani.
Bu da çok yağlı ya.
Abi ama yani kebap öyledir ya.
Abi kebap da yani herkes obez anasını. Kim yiyecek bunları yani? Yani yiyorsun, vicdan azabı çekerek yiyorsun. Hiç tadını alamıyorsun öyle.
Olur mu öyle şey? Yok. Nasıl bakış açısı oğlum?
<laughs> O zaman biz şişmanlar diye başlasaydım keşke.
Vallahi hiç öyle bir şey yaşamadım ben.
Vallahi oğlum sağ olasın ya. Burak.
Ya.
Bir sürü güzel şey yedik bir oturuşta lan.
Orhan bir şey söyleyeceğim. Şunu da söyleyeyim izleyicilere. Orhan gelmeden arkadaşlar dedi ki çekimden sonra bir kebap mebap mı yesek dedi.
Hakikaten ha.
<laughs>
En sevdiğim şeylerden biri de şu yağını çekmiş ekmek.
Evet ya, ona saracaksın.
Ya işte aynı bu beni bitiriyor ya.
Ya sen nasıl bir kral bak tek yiyeceksin onu
Ya içine koy şeyi. Böyle yenir mi ya?
Yenir. Ama bak kilo almak ve yemek yemek bir meziyet. Ve ben bunu çok iyi.
Sen de bu işte ustasın galiba.
Ve ben bunu çok iyi biliyorum.
<laughs> Şimdi Hacı Sabancı hakkında abi ilginç bir bilgimiz yok. Ee, genç tabii canım.
Hacı Sabancı genç zaten değil mi?
Urfalıyım. E.
Kaç yaşında ya? Kaç yaşındaydı? Bulamadım ki.
otuz bir mi? Lan.
Zelden Urfalıyam Zelden.
Urfalıyım. Ya bak çektik. Elon Musk'ı çektik, yok Fransız tost ekmeğin üstüne koymuş tereyağını, en sevdiğim yemek
Bak.
Harbiden ya.
bu diyor. Bu nedir ya?
Vizyon bak arkadaşım.
Yok elma seviyor biri bilmem ne.
Heh.
Ee, he, o ne ya öyle?
Yok bir tane hazır noodle. Baksana ya.
Vallahi.
Mükellef bir sofradayız şu an.
Adana kebaba kaç puan veriyoruz Yasemin?
Altı.
Ya on.
sekiz abi. yedi hatta ya.
Kuzuyu dokuza çekiyorum.
Tamam, kuzu şişi.
Adana'yı sekize koyuyorum.
Tamam. Evet. Yasemin bölümümüzün sonuna geldik bu arada. Onu yedin yedin.
Aa, bitti mi?
Bitti bitti. Kızım dört tane farklı menü getirdim sana. Ne istiyorsun benden ya?
Hadi dur bir tane daha alayım.
Bölümümüzün sonuna geldik Orhancığım.
Hmm, elli.
Sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.
Kesenize bereket.
Ya sus tamam.
<laughs>
Şimdi bunun ikincisini de çekeceğiz bu arada. Onu da söyleyelim. Türkiye'nin en zengin insanların ikincisini de çekeceğiz.
Lütfen dünyaya açılmayalım bu konuda. Biz, biz bize yeteriz Türkiye'm yani şu an.
Bu doğru.
Bunu yapmak için arkadaşlar sizden bir beğeni desteği de istiyoruz. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız bir beğen tuşuna basmanız yeterli.
Bastı bastı valla.
Bize destek olursunuz böylece.
Videoyu beğenirlerse zaten
Selim ee, normal kademe bir abonelik kapmış gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Emre altıncı ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Ee, Zilon Page bir lira göndermiş. Ruhi abime laf... Lan Ruhi abine bir şey demedim ben senin. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Dur şunu... Bunu dur.